Fidan dikimi. Dikim çalışmaları vejetasyon döneminin sona erdiği sonbahar aylarında başlayıp tekrar vejetasyon döneminin başladığı ilkbahar aylarında tamamlanır ve dikimler mutlaka toprak işlemesini takip eden dikim sezonunda yapılır. Toprağın dikim derinliği olan 30 ila 40 santimetrelik kısmı rutubetli ve tavda olmalıdır. Fidanlıklardan balya ambalajlı gelen fidanlar, görevlilerce günlük dikilebilecekleri kadar sayıda işçilere dağıtılır. Ve bu fidanlar nemli yosun ve telisle sarılmış olarak dikim sandıklarına konur. Kaplı fidanlarda dikimden önce rutubet kaybı olması halinde fidanlar sulandıktan sonra dikilir. Bu konuda yetiştirme ortamı turba olan kaplı fidanlarda daha dikkatli olunmalı ve kaplı fidanların dikim çukuruna kadar kaplarıyla taşınması sağlanmalıdır. Fidan canlılığını olumsuz etkileyecek derecede rüzgarlı, fidan köklerinin yeterince sıkıştırılamayacağı çamurlu ve donlu günlerde dikim yapılmaz. Dikim postaları arazinin toprak türü, taşlılık ve toprağın tav durumuna göre ayarlanır ve işçilerin dikim çukuru açılmasını beklemesinden kaynaklanan zaman kaybı önlenir. Açılan çukurlara akabinde fidan dikilir ve beklemeden kaynaklanan rutubet kaybına meydan verilmez. Dikimde kullanılan çukur açma kazması, dikim çapası gibi aletler işe uygun ve bakımlı olmalıdır. Dikimlere yamacın üst kısmından başlanarak dere tabanına doğru devam edilir. Dikim için sahaya giren işçiler, dikilen fidanlara zarar vermeyecek ve işlenmiş toprağı çiğneyip sıkıştırmayacak şekilde hareket etmelidir. Dikimler, teraslarda toprak işlemesinin en derin olduğu, yamaç yüzeyinin teras yüzeyini kestiği noktada yapılır. Fidanlıktan fidanın sökülmesiyle sahada fidanların dikilmesi arasındaki zaman çok kısa tutulmalı. Bu nedenle hava halleri ve işçi potansiyeline göre fidan planlaması yapılarak mümkün olduğu kadar taze fidan kullanılmalıdır. Fidan balyaları birbirine değmeyecek şekilde serin, kuytu ve havadar bir yerde saklanmalı, gün aşırı altüst edilmeli ve balyalar ıslatılmalıdır. Fidanların daha uzun süreli saklanması için soğuk hava depolarına konulması gerekir.
Çukurda kenar dikimi. Çukurda kenar dikimi yöntemi, çıplak köklü ibreli fidanların dikiminde kullanılır. Bu yöntemde, gradoni tipi teraslarda arazi meylinin terası kestiği noktada, kazmayla kök uzunluğundan en az 5 cm daha fazla derinlikte bir kenarı düz ve dik bir çukur açılır. Dikim işçisi, dikim sandığından çıkardığı fidanı kök boğazı toprak seviyesinde kalacak şekilde bir avuç nemli toprakla çukurun dik kenarına tutturur. Bir eliyle fidan köklerini korur ve diğer elindeki dikim çapasıyla çukurdan çıkan nemli toprağı dik kenarın karşısından çekerek çukuru yarısına kadar doldurur. Bu esnada toprak içine karışan taş, kök gibi parçaları ayıklar. Daha sonra dik kenarın karşısına geçerek iki ayağıyla toprağı V şeklinde sıkıştırır. Çukurun tamamını fidan kök boğazına kadar toprakla doldurarak sıkıştırma işlemini tekrar eder ve toprağa teras formu verir. İnce tekstürlü topraklarda yapılan dikimlerde sıkıştırma işleminde çok dikkatli olunmalı, toprak fazlaca sıkıştırılarak toprağın kompaktlaşmasına neden olunmamalıdır. Tüplü fidan dikimi. Dikim kazmasıyla tüplü fidanın kök boğazı seviyesini yaklaşık 3 ila 5 cm geçecek şekilde çukur kazılır. Çıkarılan üst toprak çukurun bir tarafına, alt topraksa diğer tarafına konulur. Tüpün alt bölümü 2 ila 3 cm kesilerek atılır. Tüp naylonu toprağa da 0,5 cm yırtacak şekilde boyuna kesilir. Ancak naylon tüpten ayrılmadan dikim çukuruna yerleştirilir. Çukurun 3'te 2'sine kadar toprak doldurulur. Bu işlem esnasında daha önceden çıkarılan üst toprak alt kısma konulmalıdır. Daha sonra naylon tüp çekilerek alınır. Bu aşamaya kadar tüp toprağının dağılmamasına özen gösterilir. Çukurun kalan kısmı da toprakla doldurulur ve ayakla sıkıştırılarak dikim tamamlanır. Ayakla sıkıştırmada tüp bölümüne basılmaz. Endüstriyel ağaçlandırma sahalarında dikim. Endüstriyel ağaçlandırma sahalarında yapılacak dikim faaliyetlerinin normal dikim faaliyetlerinden farkı, bu sahalarda makineli bakım çalışmaları zorunluluk olduğundan piketajla dikim yapılması gerekir. Piketaj, belirlenen aralık mesafeye göre fidan dikim noktalarının önceden işaretlenmesidir.
Meşe ekimi tekniği. Ekim yapılacak ocaklarda en az 30 cm derinlikte toprak işlemesinin yapılması gerekmektedir. Kurak ve yarı kurak yörelerde olabildiğince derin toprak işlemesi yapılmalıdır. Ekim derinliği tohum boyunun 1,5 ila 2 katı olmalıdır. Her ocağa 2 ila 3 adet tohum atılmalı ve tohumlar yatay olarak yerleştirilmelidir. Palamutların sivri uçlarının dışarıya bakacak şekilde ekilmesi, fidanlar arasındaki eşit mesafelerin oluşması için gereklidir. Tohumun üst sivri uç tarafı aşağı bakacak şekilde yapılacak ekimden kesinlikle kaçınılmalıdır. Çünkü uç tarafı aşağı olacak biçimde ekilecek tohumlardan çıkacak kök ve gövde sürgünleri kendi doğal yönlerini bulmak için birbirlerine dolanarak ileride fidanların kendi kendilerini boğmalarına yol açmaktadır. Ekim için toprağın sıcaklık ve rutubeti önem taşır. Toprağın optimum oksijen ve nem içerdiği ve gevşek olduğu zaman seçilmelidir. Ekilemeyip elde kalan tohumlar ıslatılarak polietilen torbalarda soğuk hava deposunda saklanarak ilkbaharda ekilebilir.
Fidan dikimiyle metin yaz. 150 kelime olsun.
Kuş ve fare zararlarının bulunduğu yerlerde tohumlar ekilmeden önce Pomarsol Forte ile ilaçlanmalı ya da tiksindirici etki yaratmak amacıyla mazotlu suya batırılmalıdır. Daha çok ilkbahar ekimleri için 100 litre suya 1 litre benzol muamelesi yapılmalıdır. Sağlıklı olmayan tohumların ayıklanabilmesi için tohumlar toplandıktan sonra zaman geçirilmeden suda yüzdürülmeli, batmayarak su yüzünde kalan tohumlar toplanarak atılmalı, batan tohumlarsa kullanılmak üzere sudan çıkarılıp yüzeysel olarak kurutulmalıdır.
Fidan dikimiyle ilgili bir şeyler yaz.
Böylece sağlıklı, sağlam ve çimlenme oranı yüksek tohumlar elde edilmiş olur. Tohumlar sonbaharda ekilecekse yüzdürme metoduyla elde edilen sağlam tohumlar serin bir yerde yüzeysel olarak kurutulduktan sonra ekilinceye kadar geçici olarak soğuk hava deposunda saklanır veya hemen ekilirler. Eğer ilkbaharda ekilecekse sudan alınan nemli tohumlar polietilen torbalar veya az hava alan plastik bidonlara gevşek bir şekilde doldurulur ve 3 ila 4 santigrat derece civarındaki soğuk hava deposuna konulur. Ancak tohumların donması zararlıdır.
Dikimde dikkat edilecek hususlar. Fidan dikimlerinde projesinde belirtilen aralık mesafeler esas alınacaktır. Dikimler mutlaka yılı içerisinde tamamlanmalıdır. Fidanlıklardan sağlıklı ve kök budaması yapılmış fidanlar alınmalıdır. Sahada ayrıca kök budaması ve seleksiyon yapılarak fidanlara zarar verilmemelidir. Fidanlık yakın ise günlük dikilebilecek kadar fidan temin edilerek günlük taze fidan dikilmesi sağlanmalıdır. Günlük dikilecek fidanlardan fazla fidan gelmesi durumunda güneş ve rüzgar almayan kuytu bir yerde gömüye alınmalı. Fidanlıktan fidanın sökülmesiyle sahada fidanların dikilmesi arasındaki zaman çok kısa olması gerektiğinden işçi potansiyeline göre fidan dikim planlaması yapılarak mümkün olduğu kadar taze fidan kullanılmalı. Uygun standart ve yaşta olmayan fidanlar fidanlıktan teslim alınmamalıdır.